Hazırlamış olduğunuz ilanlarınız, broşürleriniz, insertleriniz veya tanıtımını ve dağıtılmasını yapmak istediğiniz her neyse bunların tamamı itinayla üniversitede okuyan arkadaşlarımızdan veya yeni mezunlarla dağıtımları gerçekleştirilir. Bizim yapmış olduğumuz dağıtım sistemi diğerlerinden farklıdır. Bizim dağıttığımız broşürler, ilanlar, kataloglar her neyse yerlerde gezmektir çöp kutularında olmaz. Dağıtılmasını istediğiniz yerlerde istemiş olduğunuz hedef kitleye ulaşır. Yani bunun dışında yapmış olduğunuz onca masraf kesinlikle ve kesinlikle boşa gitmez. Yani biz bu işi yaparken en iyi şekilde, en özverili ve en duyarlı şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bizim çalışmalarımızda referans programlarımız olmaz. Biz öyle nerede akşam orada sabah şirketlerden değil her yere kendi videolarımızı çekip koyuyoruz. Bundan sonra herhangi bir şey dağıttırmak isterseniz direkt beni arayabiliyorsunuz. Otururuz, konuşuruz. Ne, ne şekilde dağıtılır? Hangi bölge sizin için verilir? Hedef kitlesi neresi olursa doğru olur? Bunları öğreniriz, istişare yaparız. Ayrıca istediğiniz sektörde, istediğiniz bölgede, istediğiniz lokasyonlarda dağıtımlarınız itinayla gerçekleşmektedir. Efendim görüşmek ve çalışmak umuduyla. Hoşçakalın.